Bir kasaba düşün. Buraya bir kez girersen bir daha çıkamazsın. Güneş batınca her kapı kilitlenir, her perde kapanır. Çünkü geceleri ormanda bir şeyler dolaşır. Karanlık, kasabanın üzerine çökünce bir sessizlik hakim olur. Ama bu sessizlik huzur değil, korkunun yankısıdır. Buradakiler nereden geldiklerini bile hatırlamıyor. Yüzlerindeki boş ifadeler kaybolmuş ruhların izlerini taşıyor. Herkes aynı soruyu soruyor. Burası neresi? Ama bu sorunun cevabı kasabanın lanetini daha da derinleştiriyor. Ve belki de en korkuncu şu, kimse cevabı öğrenmek istemiyor. Çünkü bu kasabada her cevap başka bir kabus getiriyor. Gece yarısı ormanın derinliklerinden gelen fısıldamalar, kaybolmuş ruhların çığlıkları gibi yankılanıyor. Bir gün bir cesur yürek bu sorunun peşine düşmeye karar veriyor. Ama unutmamalı ki bazı sırlar asla çözülmemeli. Çünkü bu kasaba adım atanlar sadece kaybolmakla kalmaz, aynı zamanda karanlığın bir parçası olurlar.